Hemşirelik kalpte başlar, gülen yüzle devam eder.
Onlar bizim gizli kahramanlarımız. Sadece tedavi etmiyorlar, moral veriyorlar, umut oluyorlar.
Hemşirelerimiz olmadan sağlık hizmeti yarım kalır. Onlarla çalışmak bize en büyük destek. İyi ki varlar.
Onlar bizim ailemizden biri. En zor günümüzde bir yakınımızın rahatsızlığında elimden tutan bir hemşire vardı. Unutmam.
Hemşire, bana uzanan bir el, göremediğimde gözüm, duyamadığımda kulağım oluyor.
Ekibin ruhunu onlar oluşturuyorlar. Yorgun olduklarını bizden gizleyip hep güçlü kalanlar onlar.
Hemşirelik bizim için yalnızca bir meslek değil, aynı zamanda hayatımızın bir parçası. Her daim öncelikli ve daha iyi hizmet verebilmek için buradayız. İyi ki hemşireyim, iyi ki hemşireyiz.
Hemşire demek, insanın kalbini de sarabilmek demek.